Ticaret gerçekten önemli olan mesleklerden biri, tüccar olmak. Ama tüccarların dikkat etmesi gereken hususlar var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan bazılarını veyahut da onları bizlere bildiriyor. Mesela bazılarını söyleyecek olursam, Efendimiz men gashşe feleyse minne, aldatan bizden değildir buyuruyor. Yani bu en önemli noktalardan biridir. Alışveriş esnasında karşıdakini kesinlikle anlatmamamız, aldatmamamız gerekir. Ve alışveriş yaptığımız zaman bir şey aldığımızda, sattığımızda efendim kolaylık gösterecek olursak Allah Teala'nın bizlere rahmetiyle muamele edeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Eteciru es-sadukul emin. Güvenilir tüccar. Bu güvenilir tüccar kıyamet günü kimlerle beraber olur? Ma'an nebiyyine, peygamberler ve sıddîkîne, sıddıklar ve şuhedâi, şehitlerle beraberdir buyuruyor. Hadis-i şerifi Tirmizi rivayet ediyor. Yani güvenilir tüccar olmak demek ki gerçekten zor. Mesela özellikle hadis-i şeriflerde tüccarların namazlarına dikkat etmesi gerektiği, özellikle ikindi namazı. Çünkü ikindi namazı böyle ne diyelim, hangi namaz? İnsanların akşama kadar satmış oldukları şeyleri o saatte paraları topladıkları için belki gevşeklik gösteriyorlar. Halbuki her namaza özen gösterelim, ikindi namazına daha fazla ehemmiyet gösterip yani dünyalık kazanacağız derken ahireti kesinlikle ve katiyen unutmayalım. Vallahu alem.